Merhabalar arkadaşlar, elektrokimyasal kamp programına devam ediyoruz. Sırada elektrokimyasal piller var. Elektrokimyasal pil nasıl oluşuyor hemen bakalım. Kendinden yürüyen reaksiyonlar sonucu açığa çıkan kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren sistemlere pil diyoruz. Kendiliğinden yürümeyen redoks reaksiyonlarının dışarıdan elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleşmesini sağlayan sistemler ise tam tersi olan elektrolitik hücre yani elektroliz diyoruz. Elektrokimyasal pil ile elektroliz olayı arkadaşlar ters olaylardır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi önce elektrokimyasal pili bir tanıyalım. Aşağıdaki pil iki ayrı hücreden oluşmuştur. Hücreler dışarıdan iletken tel ve tuz köprüsüyle birbirine bağlanmıştır. Bu tür pillere galvanik hücre veya volta hücresi adı verilir. Çinko ve bakır ile hazırlanırsa bu pilimiz arkadaşlar, bu galvanik hücre özel bir isim olan Daniel pili de söylenir arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar elektrokimyasal pilde iki temel ne vardır? Durum vardır. Anot ve katot kapları. Bunlar yarı hücre olarak geçer. Bakın burası bir yarı hücre. Diğer yarı hücremiz de bu şekilde. İki tane yarı hücre birbirine iletken tellerle bağlanıyor arkadaşlar. Voltmetre bağlanıyor. Olayın devamı içinde mutlaka olması gereken tuz köprümüz var. Şimdi bir elektrokimyasal pilde hangi tarafın anot, hangi tarafın katot olduğu çok önemlidir. Yani bunun bulunması lazım. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar teker teker zaten tüm sorulara cevap verebiliyoruz. Şimdi bize şöyle yapmış arkadaşlar. Bir olayı inceleyelim bakın. Çinko elektrot 1 molarlık çinko artı 2 çözeltisine daldırılmış. İşte bakır elektrot 1 molarlık bakır artı 2 çözeltisine daldırılmış. Çubukla çözelti aynı maddeden olduğu zaman kendi içerisinde herhangi bir reaksiyon gerçekleşmiyor. Bu istenen bir durumdur arkadaşlar. Çünkü çubuk çözeltiyle reaksiyona girerse arkadaşlar kendi içinde bir reaksiyon olacağı için kısa devre olur ve pil sistemi çalışmaz. Bizim hedefimiz şu arkadaşlar. Bir tarafta bir yarı hücrede yükseltgenme olayı gerçekleşsin, elektron versin, bu elektronlar iletken tel üzerinden geçsin ve diğer taraftaki çözelti içindeki iyonlarla birleşip ne yapsın? İndirgensin ve bu şekilde arada bir potansiyel fark oluşturup kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirsin. Amacımız bu. Peki bunu yapabilmemiz için hangi tarafın elektron verdiğini, hangi tarafın elektron aldığını nasıl bulacağız? Burada elektrotlara bakacağız arkadaşlar. Elektrotlardan yükseltgenme potansiyeli büyük olan tarafın anot, diğer tarafın katot olduğunu söyleyeceğiz. Bakın çinkonun yükseltgenme potansiyelini 0,76 volt vermiş. Bakırın yükseltgenme potansiyelini eksi 0,34 olarak vermiş. E0 standart pil potansiyeli 25 derece 1 atmosfer 1 molarlık çözelti. Bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Şimdi anot reaksiyonu nasıl gerçekleşiyor? Anot tarafı nasıl bulunacak? Daha doğrusu öyle başlayalım.
Anot arkadaşlar yükseltgenmenin olduğu yerdir. Bakın bundan sonra elektroliz konusu da gelecek. Orada da aynı şeyi söyleyeceğiz. Yani yükseltgenme daima anotta gerçekleşir. Anotun yükseltgenme reaksiyon olduğu taraf olarak söyleyebiliriz. Yükseltgenme pil potansiyeli hangi elektrodun daha büyükse o taraf nedir? Anottur. Şimdi bizim çinkonun yükseltgenme potansiyelini 0,76 olarak bakırın yükseltgenmesini eksi 0,34 olarak verdiğimize göre çinkonun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için çinkonun bulunduğu birinci kabımız anot kabımızdır. Arkadaşlar sol taraftaki kabımız bizim anot kabı, sağ taraftaki kabımız katot kabı. Peki ne oluyor anotta? Anotta arkadaşlar yükseltgenme oluyor. Kim yükseltgeniyor? Çubuk yükseltgenerek çözeltiye geçiyor. Zn, Zn artı geçiyor. E0'ımız 0,76 volt. Zn elektrodun kütlesi zamanla azalıyor arkadaşlar. Aşınarak çözeltiye geçiyor. Zn artı iyonları sayısı, derişimi zamanla ne oluyor arkadaşlar? Artıyor çünkü çinko, çinko artı 2'ye geçerse çözeltinin içindeki çinko artı iyonları derişimi zamanla artacaktır. Anot yarı hücresi eksi yüklü kutuptur. Yani şöyle düşünün. Elektronlar arkadaşlar burada dış devrede elektron akış yönü, birazdan bundan da bahsedeceğiz. Anottan katoda doğru gider. Ve burada işte elektronun eksi yükler birikiyor, birikiyor. Daha sonra ne yapıyor? Artı tarafından çekiliyor ve bu tarafa doğru gittiği için anotun eksi katodun artı olduğunu söyleyeceğiz. Nerede? Pil sisteminde. Elektrolizde değiştireceğiz ama arkadaşlar bunu dikkat etmek lazım. Peki katot reaksiyonuna bakalım arkadaşlar. Katotta indirgenmenin olduğu yerdir katot reaksiyonu. İndirgenme pil potansiyeli büyük olan bakırın olduğu taraf ikinci kap, yani bizim katot kabımızdır. Peki ne oluyor katot kabında? Katot kabında arkadaşlar çözeltinin içerisinde bakır artı iyonları çinkonun yükseltgenme sonucu verdiği elektronları alıyor. Bu elektronlar nereden geçiyor? İletken tel üzerinden arkadaşlar geçiyor. Anottan katoda doğru hareket eden elektronlar iletken tel üzerinden geçip çözeltinin içerisine giriyor. Çözeltinin içerisinde bakın ne var? Çözeltinin içerisinde bakır artı iki iyonları var. Bu bakır artı iyonlarıyla çinkonun yükseltgenme sonucu verilen elektronlar reaksiyona girip ne oluyor? Bakır katısına dönüşüyor. Bu bakır katısı gelip arkadaşlar şurada hemen göstereyim. Elektrodun etrafına yapışıyor. Yani zamanla bakır elektrodun kütlesi artmış oluyor. Bakır elektrodun kütlesi zamanla artar. Kaplamacılık dediğimiz olay. Bakır artı iki iyonları sayısı, derişimi zamanla azalır. Çünkü bakır artıklar bakıra dönüşünce çözeltinin içindeki bakır artı iyonları derişimi azalacak. Katot yarı hücresi artı yüklü kutup olduğunu söylemiş. Peki net pil tepkimesi ve pil potansiyeli nedir? Arkadaşlar anot ve katot yarı tepkimenin taraf tarafı toplanmasıyla elde ettiğimiz sisteme net pil tepkimesi denir ve bu şekilde anot ve katot reaksiyonu taraf tarafı toplayınca E0'ları topluyoruz. E0 1.1 volt çıkıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Şu voltmetre başlangıçta okunan değer 1.1 volt. Tabii ki bu başlangıç değeridir arkadaşlar. Bu değer giderek azalır. Sıfır olduğu zaman da ne olur zaten? Pil bitmiş olur. Yani her pil çalıştıkça potansiyel azalır. Sıfıra yaklaştığı zaman dengeye gelir ve pil bitmiş olur arkadaşlar.
Anot ve katot arasındaki elektriksel potansiyel farkına hücre gerilimi, pilin elektromotor kuvveti EMK'sı veya pilin potansiyeli denir. Yani 1.1'i farklı farklı şekillerde ifade edebiliyoruz. Yani buna hücre gerilimi, pil potansiyeli, pilin EMK'sı gibi isimler verebiliriz. Şimdi elektrokimyasal piller arkadaşlar bu şekilde hani çizmek biraz zor. İşte hem anotu çiziyoruz hem katotu çiziyoruz. Bunların iletken tellerle bağlıyoruz, tuz köprüsünü kuruyoruz. Biraz gösterimi ve çizimi zor olduğu için pratik bir arkadaşlar gösterim şekli seçmişler. Buna hücre diyagramı, pil diyagramı deniyor. Önce anot yazılıyor. Çift çizgi tuz köprüsünü temsil ediyor. Sonra katot yazılıyor. Anot yükseltgenme şeklinde yazılıyor. Katot indirgenme şeklinde yazılıyor. Çözeltinin derişimleri mutlaka belirtiliyor. Yani aslında biz bu pil şemasını, hücre şemasını gördüğümüz zaman hemen yukarıdaki görsel aklımıza gelmesi lazım. Çünkü anot ve katot ayrı ayrı belirtiyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada E0 pilin sıfırdan büyük çıkması pilin istemli olarak kendinden çalıştığının bir göstergesi. Eğer sıfırdan küçük çıksaydı pil kendinden çalışmazdı. Eğer sıfır olursa da sistemin dengede olduğunu söyleyebiliriz. Peki bizim bu sistemimizde arkadaşlar elektronlar nasıl hareket ediyor? Elektronlar arkadaşlar daima pil sistemlerinde anot elektrottan katot elektroda doğru gider. İletken tel yardımıyla tabii olur. Akış ne zaman, nasıl oluyormuş? Anottan katoda doğru. Daima böyle arkadaşlar. Elektrokimyasal pillerde elektronun hareket yönü bu şekilde. Yani ZN elektrottan bakır elektroda doğru elektronlar göç ederler. Peki tuz köprüsü var. Bakın ortada tekrar görseli gösterelim arkadaşlar. Ortada bir tuz köprüsü var. Potasyum nitrat tuzu var. Nitrat ve potasyum artı bir iyonları var gördüğünüz gibi tuz köprünün içerisinde. Peki bu tuz köprüsü ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Tuz köprüsünde iyonlar yük denkliğinin sağlanması için çözeltiye geçer. Tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katoda göç eder. Arkadaşlar bu önemlidir. Bakın kimin nereye gittiğini devamlı sorarlar. Anyonlar anota, katyonlar katoda göç ederler. Tuz köprüsü olmazsa pil çalışmaz. Yerine mesela çalışsın diye iletken bir tel bağlarsak çözeltilerde kutuplaşma olduğu için tekrar pilin çalışmaması sağlanır. Tuz köprüsü içerisinde genellikle nötr tuzlar arkadaşlar. Potasyum klorür, sodyum klorür, potasyum nitrat gibi nötr tuz çözeltileri içeren ağzı pamukla kapalı ters çevrilmiş U borusu. Tuz köprüsü olmazsa pil çalışmaz arkadaşlar, mutlaka tuz köprüsü gerekli. İçerisindeki iyonlar, anyonlar anota, katyonlar katoda göç ediyor ve yük denkliğini, iyon denkliğinin sağlanması için tuz köprüsü mutlaka kullanılması gerekiyor. Evet, pil sisteminden bahsettik arkadaşlar. Şimdi bunları uygulamaya başlayalım. Mesela şöyle bir sorumuz var. Diyor ki magnezyum elektrot, magnezyum artı 2 iyonları içeren bir çözeltiye daldırılmış bir molar. Demir elektrot, demir artı 2 iyonları içeren bir çözeltiye daldırılmış. Şimdi burada anot hangi taraf, katot hangi taraf nasıl belirleyeceğiz? Diyeceğiz ki magnezyumun yükseltgenmesi 2,86, demirin yükseltgenmesi arkadaşlar 0,44. Yani kimin yükseltgenmesi daha büyük? Magnezyum. O zaman magnezyumun olduğu taraf anottur. Demirin olduğu taraf katot. O yüzden şöyle hemen yazalım. Anot, katot diye belirtelim. O zaman ilk sorumuza cevap verelim. Anot kabı ve tepkimesi nedir? Anot kabı birinci kaptır ve tepkimesi şöyledir. Magnezyum, magnezyum artı 2'ye yükseltgenecek, 2 elektron verecek. E0 değerimiz 2,86 volt.
Katot kabı ve tepkimesi nedir? Katot çözelti içinde meydana gelir. Bakın anot çubukta olur arkadaşlar. Yükseltgenen çubuktur ama indirgenen çözelti içindeki nedir? İyondur. O yüzden çözeltinin içinde demir artı 2 iyonları var. Bu demir artı 2 iyonları elektron alıp demir katısına indirgenecek. Tepkimeyi ters çevirdiğim için işaret değişecek. E0'ımız eksi 0,44 volt olacak. Peki net pil tepkimesi taraf taraf toplayacağız. Magnezyum artı demir artı 2. Arkadaşlar pil tepkimeleri denge tepkimeleridir. Magnezyum artı 2 artı demir şeklinde indirgenecek. Demir artı 2'den demire indirgeniyor. Magnezyum da magnezyum artı yükseltgeniyor. Taraf tarafa toplayınca böyle bir net pil tepkimesi elde ediyoruz. E0 pil ne oluyor peki? 2,86'dan 0,44 çıkartıyoruz. 2,42 volt çıkıyor. Elektron akış yönü nasıldır? Birinci kaptan ikinci kaba doğru. Yani aslında şöyle desek daha doğru olacak. Mg elektrottan F elektrota doğru arkadaşlar. Anottan katoda doğru akar diyoruz. Peki bir sonraki soruya bakalım. Gümüş, gümüş artı bir iyonları, nikel, nikel artı iyonları. Nikel artı 2'nin indirgenmesi eksi 0,25, yükseltgenmesini düşünürsek artı 0,25. Çünkü biz metallerde aktifliği yükseltgenme potansiyeline bakarak karar veriyoruz. Burada da gümüşün yükseltgenmesi ters çevirsek eksi 0,79 volt oluyor arkadaşlar. Yani sonuçta nikelin yükseltgenmesi daha büyük olduğu için nikelin olduğu taraf anot, gümüşün olduğu tarafın katot olduğunu söyleyebiliriz. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf anot. O zaman bizim şöyle olacak. Anot reaksiyonumuz nikelin nikel artı 2'ye yükseltgenmesi arkadaşlar. 2 elektron veriyor. E0'ımız nedir? 0,25 volt. Katot reaksiyonumuz gümüş artı 1, 1 elektron alıp gümüşe indirgenecek. E0'ımız 0,79 volt. Yalnız ikinci tepkimi 2 ile genişletmem lazım. Elektron sayılarının eşit olması için. Net pil tepkimesi şöyle olacak. Nikel artı 2 gümüş artı 1 denge nikel artı 2 artı 2 tane gümüş katısı elektrodumuz. Şimdi 2 ile çarptığımız zaman E0'ını atlıyoruz. Çarpmıyoruz. Bunu öğrenmiştik arkadaşlar daha önceki videolarda. 0,79 ile 0,25'i toplarsanız 1 nokta kaç oluyor arkadaşlar? 0,4 volt mu oluyor? 1.04 volt voltmetrede başlangıçta okunan değerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir sonraki soruya bakalım hemen. Alüminyum, alüminyum artı iyonları, bakır, H artı iyonları. Şimdi bakın arkadaşlar bakır çubuk kendi çözeltisine daldırılmamış. Başka bir çözeltiye daldırılmış ama burada önemli olan bakır çubuk H artıyla reaksiyona girer mi? Soy metal olduğu için girmez zaten. Bizim için önemli olan bu biliyorsunuz. Batırılan çubuklu çözelti reaksiyona girmesin. Şimdi anot katodu belirlerken elektrotlara bakıyoruz. Alüminyum yükseltgenme potansiyeli 1.66, bakırın yükseltgenme potansiyeli eksi 0.34. Yani kim daha fazla? Alüminyum. O zaman alüminyumun olduğu taraf anot, bakırın olduğu taraf arkadaşlar katot.
Anot reaksiyonu şöyle oluyor. Alüminyum, alüminyum artı 3'e yükseltgeniyor. 3 elektron verip 1.66 volt. Katotta çözeltinin içindeki madde indirgeneceği için çözelti içinde H artı iyonları var. H artı iyonları indirgenip hidrojen gazına dönüşecek arkadaşlar. Potansiyelimiz hidrojen standart elektrot, o yüzden 0. Taraf taraf toplamadan önce elektron sayılarını eşitleyelim. 2 ile burada 3 ile çarpalım. 2 alüminyum katısı artı 6 H artı denge 2 alüminyum artı 3 artı arkadaşlar 3 H2 diyoruz. E0 pil ne oluyor peki? 1,66 volt oluyor arkadaşlar. Yani aslında bir nevi alüminyumun direkt yükseltgenme potansiyeli olarak karşımıza çıkmış oluyor. Peki bu şekilde arkadaşlar farklı soru tarzlarını görmüş olduk. Bir de hemen arkadaşlar şöyle standart pil potansiyeli, yani hidrojene göre belirlendiği için hidrojenden bahsedelim. Standart hidrojen elektrodun nasıl oluştuğundan bahsetmiş, nasıl bir sistemle oluşuyor. Hidrojen elektrodun standart koşullarda potansiyeli, yani 25 derece bir atmosferde 1 molarlık çözelti için 0 kabul edilmiş bir referanstır, bağlıdır aslında baktığımız zaman. Potansiyeli bulunmak istenen yarı pil standart hidrojen piline bağlanarak pil oluşturur ve potansiyeli bulunur. Bakın tabii hidrojen gazı olduğu için normal şartlarda arkadaşlar. O yüzden gaz olarak bakın bir atmosfer basıncıyla gönderiyor. Burada bir platin tel var. H artı iyonlarıyla temas halinde olduğu için reaksiyona girmemesi lazım. Aynı zamanda katalizör görevi görüyor arkadaşlar. H artı çözeltisine daldırmış. Bu bir nedir arkadaşlar? Yarı hücremiz standart hidrojen elektrottur. Kullanılan tel ve levha H ile tepkime vermemektedir. Platin aynı zamanda katalizör görevi görür. Platin tel dış çevreden elektriğin iletilmesini sağlar. Hidrojenin yükseltgenme ya da indirgenme potansiyelleri sıfır kabul edilmiştir. Bir arkadaşlar hani bulunmak istenen mesela pilin potansiyeli nasıl bulunur? Şöyle bulunur. İşte hidrojene bağlanır. Direkt voltmetredeki değer onun nedir arkadaşlar? Yükseltgenme potansiyeli olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle hemen tekrar bakalım. Şimdi burada mesela magnezyum, magnezyum artı 2 iyonları, işte H artı iyonları, hidrojen gazı, H artı iyonları. Bakın sağ taraftaki standart hidrojen elektrot direkt. Direkt burada arkadaşlar voltmetre okunan değer aslında nedir? Hidrojen dışındaki diğer yarı hücredeki potansiyeldir arkadaşlar. Tabii burada anotu katodu yine bulacağız. Magnezyum yükseltgenmesi 2,86. Hidrojen 0 olduğu için magnezyum anot, hidrojen tarafı katot olacak. Magnezyum yükseltgenecek. Bu reaksiyonu alacağız. Hidrojen indirgenecek. Bu tepkimeyi ters çevireceğiz. Yani uzatmıyorum, şöyle yazayım. Magnezyum artı 2H artı denge magnezyum artı 2 artı hidrojen gazı olacak. E0 pil de arkadaşlar ne olacak? 2,86 volt çıkacak.
Evet, bu şekilde arkadaşlar elektrokimyasal pillere bir giriş yaptık. Elektrokimyasal pillerde anot katot reaksiyonlarını öğrendik. Pil sistemindeki arkadaşlar çeşitli verilerden anot ve katot bulunabilir. İşte elektrodun aşınmasından anlayabilirsiniz, elektrotta birikmeden anlayabilirsiniz, elektronun akış yönünden anlayabilirsiniz, tuz köprüsündeki geçişlerden anotu katotu anlayabilirsiniz. Elementlerin vermiş olduğu işte yükseltgenme potansiyellerin, elementlerin bize verilen potansiyellerden anlayabiliriz. Yani farklı farklı şekillerde arkadaşlar anlaşılabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.